Analog fotoğrafçılıkla ilgileniyorsanız eminim bayat film tabirini duymuşsunuzdur. Bugünkü videoda bayat film nedir, nasıl yıkanır, nasıl sonuçlar çıkar bunlardan bahsediyor olacağım. Şimdi hazırsanız arkanıza yaslanın ve başlayalım. Selam, ben Nural. En başta da söylediğim gibi bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla buradayım ve bugünkü videoda bayat filmlerden bahsediyor olacağım. Peki nedir bayat film? Her filmin aslında bir son kullanma tarihi var. Yani üzerine baktığınızda best before date olarak belirtilen bir tarih yazılmış. Bu tamamen üretim tarihine ve ne kadar süre daha taze olduğuna bağlı bir şey aslında. Ben bugün bayat filmlerden bahsedeceğim ve elimde iki tane orta format çok güzel bayat film var. Bunlardan bir tanesi Kodak Ektachrome'un 160 tungsten filmi. Şöyle hop tutabilirsem kutusunu göstereyim. Bunun son kullanma tarihi şuradan netlerse eğer Ekim 1988. Ben henüz 4 yaşındaymışım bu film son kullanma tarihini geçirdiğinde. Bir bundan bahsediyor olacağım. 88 dediğimiz şey de <laughs> 98, 2008, 2018, 32 sene. Yaşımdan da hesaplayabilirdim sanırsam bunu. Neyse, 32 senelik bir bayat film. Diğer bir bahsedeceğim film ise yine Kodak'ın Ektachrome E100S filmi. Bunun son kullanma tarihi ise Eylül 1997. Yani bu da 23 yıllık bir film. Yani bir tanesi 30 seneyi aşmış, bir tanesi de 20 seneyi aşmış. İki tane filmi sizin için denedim ve sonuçlarından bahsediyor olacağım. Bayat film kullanımı ile ilgili dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi filmin aslında sıcak ve nemli ortamları çok sevmeyişi. O yüzden kullanmadığınız filmleri buzdolabında ya da serin karanlık bir yerde saklamakta fayda var. Çok nemli olmayan bir ortamda. Çünkü nem ve ısı filmin yapısını ve içerisindeki kimyasalları bozabiliyor. Bu da aslında kötü sonuçlar elde etmenize yol açıyor. O yüzden film ne kadar serin ve kuru bir yerde durursa ömrü o kadar uzun oluyor. Benim videonun başında paylaştığım iki filme bakacak olursak, yani 1988 ve 1997'den kalan iki filme. Bu iki filmin ne zaman bana geldiğini çok net hatırlamıyorum. En azından 5 senesi vardır. Ve öncesinde nasıl koşullarda saklandıklarını bilmiyorum. Bana geldikten sonraysa şu dolabın içinde diğer filmlerimle birlikte sakladım. O yüzden çok fazla ışık alan bir yer değil. Çok nemli değil. Sıcak konusundaysa hani İstanbul'daki yazın sıcağını biliyorsunuz <laughs> hepiniz. Öyle bir ortamda saklandı. Ama özellikle buzdolabına koyup hani ekstra bir özen göstermedim. Tüm filmlerime aynı şeyi yapıyorum. Şu an onların ikisini de yıkadım. 1988'den kalan, yani 32 yıllık olan film. Şöyle baktığınızda neredeyse hiçbir şey belli olmuyor. Çok yakından baktığınızda görüntüler seçilebiliyor. Yani şu an büyük bir ihtimalle kameraya yansımıyor ama birazdan tarayıp sonuçlarını göstereceğim. Çok silik de olsa görüntü var. 97'den kalan ise çok daha iyi bir durumda. Çok inanılmaz çıkacaklarını düşünüyorum bunların. Çünkü negatifte o kadar net görünüyorlar ki anlatamam size. Yani şu an böyle baktığınızda da oldukça net bir şekilde görünüyor yansımanın dışında.
Ben bu iki filmi de Lomography'nin LCA 120'siyle kullandım. Otomatik pozlama yapan bir model. Bir tanesi filmlerden direkt 100 ISO'ydu. Şu E100 ektachrome olan. Diğeri ise yine ektachrome, bu 160 tungstendi. Ben ikisini de 100 ISO ayarında kullandım. Makine otomatik pozlama yaptığı için de ekstradan benim bir ayarlama yapmama gerek kalmadı. Şimdi bakalım sonuçlara. Negatifleri taradım. 1988 bayatı olan ektachrome tungsten olduğu için çok da parlak çıkmadı. Çünkü tungsten çapraz banyoya girdiğinde normalde de biraz daha pembe tonları yoğun bir film oluyor. Bunun durumundaysa özellikle çok grenli göründü ve biraz daha kırmızıya çaldı. O yüzden sonuçlar çok da mutlu etmedi beni. Ama 1997 bayatı olan ektachrome E100S gerçekten çok mutlu etti beni. Özellikle çapraz banyolu fotoğraflarda mavi ve yeşillerin daha yoğun çıkmasını çok seviyorum ben. Ve bu filmde kesinlikle o şekilde çıktı. Bunca yıllık hani bayatlık filmde hiçbir şekilde grene sebep olmamış. Demek ki bayat film kullanmaktan çok da çekinmemek gerek. Bayat film kullanımı ile ilgili umarım sorularınızı cevaplamayı başarmışımdır. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa her zaman yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş yapabilirim. Aksi halde henüz yapmadıysanız kanalıma üye olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni videolarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.